Selamun aleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Kurban Bayramı'na fazla bir vakit kalmadı. Bir hafta on gün kadar var. O yüzden ben tatlımı önden yapmak istedim. Ee, baklava yapacağız sizlerle bugün. Baklava için malzemelerimiz bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, içinde limon suyu, yani iki tatlı kaşığı kadar limon suyu var ve bir çay kaşığından daha az tuz var. İçi için cevizimiz böyle bu şekilde hazır. Açmak için un ve nişasta karışımı. Ben sadece nişasta kullanmıyorum, hani çok kuru olmasın diye. Burada içinde karıştırmış olduğum göz kararı nişasta ve un karışımı var. Öncelikle hamur yoğuracağım. Hamurunu yoğurmak için öncelikle sıvı malzemeleri karıştırıyorum ben. Kulak memesinden daha yumuşak bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Ele yapışmayacak. Ondan sonra yani isteyen istediği kadar bezeye ayırabilir. Ben şimdilik otuz ya da kırk beze yapacağım. Beşerli olarak açıp aralarına ceviz serpeceğim. Aldığı kadar un. Hani bir ölçü vermeyeceğim size. Ferahçı, bunu açar mısın benim için? Kabartma tozumu döküyorum. Hamurumuz bu hale aldı arkadaşlar. Ben gene de tam kıvamını alsın diye biraz daha mıncırıyorum. Yani yaklaşık on on beş dakika yoğurduk.
Şimdi bezelere ayıracağım ben bunları. Ben şimdi baklavamı yapacağım ama şerbetini daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şerbeti de beş su bardağına, beş su bardağı su, dört su bardağı şeker ve iki üç damla limon yapacaksınız. Ben Allah izin verirse Arife günü şerbetleyeceğim tatlımı. Hani sıkıştırmak istemedim. Daha birçok işim var çünkü. Tatlım aradan çıksın dedim. Evet arkadaşlar, kırk bezeye ayırdım. Şimdi bunları yuvarlayacağım. Ee, yuvarlamamı ben bu şekilde yapıyorum. Dur annem şimdi.
Anne ben de yuvarlayayım mı? Ben de öyle yuvarlıyorum. Bak böyle yapıyorum.
Şimdi belki kimisi küçük, kimisi büyük olmuştur.
Ben de.
Onu da böyle hepsini beze yaparken ayarlayacağım. Ardından bunları önce oklavayla e, pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Daha sonra hem merdane hem oklava karışımı ortaya tepsi büyüklüğünde açacağım. Ne kadar ince açarsak baklavamız o kadar güzel olur. Evet arkadaşlar, bezelerimizi bu şekilde ayarladık. Ben açacağım için on tane buraya bıraktım. beş beş açacağım. Açtıkça oradan alacağım. Zaten tamamen açtıktan sonra tepsiye dizeceğim. Tekrar göz, o zaman göreceksiniz. Şimdi şöyle. Bu şekilde beşerli beşerli açıp üst üste koyacağız arkadaşlar. Ben diğerlerini yapayım. Şimdi beş tane oldu.
Oha.
Merdaneyi verir misiniz?
Ha, ha.
Hem merdaneden yardım alacağız hem oklavadan. Böylelikle daha ince açmış olacağız hamurumuzu.
Bu şekilde tepsimizin boyutu, boyuna gelene kadar açacağız arkadaşlar. Sıcaktan herhalde hamur böyle biraz saldı kendini, o yüzden ilk merdaneyle açacağım. Ee, ikinci beşi de yaptıktan sonra tekrar görüşürüz. Cevizini döktük arkadaşlar. Kalan hamurları da bu şekilde beşli açarak yapacağım. En sonunda sadece e, hamuru tek kat açacağım. Daha güzel olsun, görüntüsü daha güzel açılsın diye. Artık yani bundan sonraki işlemler bu şekilde devam edeceği için en son işlemde tekrar görüşürüz.
Oo, bayağı ilerlemişiz baklavada. Şekilsel duruyor. Daha bitmedi mi Bahar Hanım? Ne zaman bitecek bu?
Son kattayım.
He?
Son kattayım. Bitti Allah'ın izniyle.
Son kat mı?
Ama
Farah sen ne yap?
Hamur oynuyor.
Hamur mu yoğuruyorsun? Parçalamışsın hepsini.
Parçalamadım. Kendi parçalıyor.
Sen ne yapıyorsun? Slime gibi bir şey olmuş o ya. He? <laughs> He?
Çünkü kurdum. Kurmadı da kendi...
He? Sen ne yapıyorsun? Sen de baklava mı yapacaksın onlarla?
Evet.
Evet. Ne zaman yiyeceğiz? Bayramda mı yiyeceğiz?
Evet.
kesmesini yaparsınız herhalde.
Kesmesi bana ait zaten ya. Siz bitirin.
Yapıştırayım mı?
Size kesme şovu yapayım. Size kesme kesme şovu yapacağım böyle.
Bilmiyorum.
Nasıl istiyorsunuz? Kare mi? Baklava mı? Ne istiyorsunuz? Yani istediğinizi söyleyin. İstek parçası alıyoruz.
Yapıştırdım artık.
Geçen bayramki gibi yarısı kare, yarısı baklava dilimi.
Yok öyle uğraşamam iki taneyle. Bir tane anca yaparım.
İzmir'de yaptığında güzeldi.
Üç gün, üç gün, üç gün, üç gün.
O kare değil miydi?
Kare miydi o? Kareydi.
Parçalandı.
Kare yaparım ya. Kare daha basit. Şimdi uğraştırmayın beni üçgenle <laughs> üçgenle.
Hem şov yapacağım diyorsun, hem diyorsun ki basit olanı yapayım.
E tamam. Karenin şovunu yapacağım işte. Daha ne istiyorsun? <laughs>
Hiç.
Hadi bakalım, hadi bitirin de. Bir an önce atalım kesip fırına. Pişsin böyle çıtır çıtır olsun. Şekilsel bir görelim.
Benimki miydi?
Oo Bahar Hanım bitirdiniz galiba en sonunda.
Ve bitti çok şükür ya.
Güzel gözüküyor.
Şimdi, şimdi bıçağı getireceğim sana. Dilimle. Fırına süreceğiz.
Neyi getireceksin?
Bıçak bıçak.
He, bıçağı mı getireceksin?
He, sen keseceksin, dilimleyeceksin, ben fırına süreceğim hadi.
Tamam, sen bıçağı getir, ben hemen bunu şekilsel bir keseyim. Bismillah başlıyoruz. Şimdi bunu kesmek için ya zaten hep bana kalıyor bu ihale. Ben onu da anlamıyorum ya. <laughs> Neyse.
Ya ben beceremiyorum, kendime güvenmiyorum.
Şimdi bunu kesmek için önce ellerimizden, tabii parmaklarımızdan da fayda alıyoruz ve bunu bıçağa şu şekilde bastıra bastıra, bakın şu şekilde sürterek değil. Yani sürtersen hamur parçalanır.
Sen keserken baklavanın güzel olup olmadığını anlıyorsun. Nasıl olmuş?
Bak bu videoyu niye çekiyorum biliyor musun? Bir dahakine sen kes diye tek tek tarif ediyorum ondan.
Ben güzel kesemiyorum.
<laughs> Tamam işte öğretiyorum işte. Bak şimdi.
Bir şey sordum sana ama.
Efendim.
Sen keserken baklava güzel olmuş olmamış anlıyorsun ya, nasıl sence?
Güzel güzel. Şerbeti de iyi olursa güzel olur.
Şeyle olur mu? Hani pizza dilimleyici şey var ya, bıçak gibi.
Vallahi ben onunla yapamam ya. On, bıça en iyi bıçak bak.
İşte ben sana.
Bak gördün ne kadar güzel kesilmiş. Hiç sürtme falan yok.
Fırını önceden ısıttım yüz seksen derece.
yüz seksen derece.
Hı hı.
Şimdi bu ne kadar pişecek fırında?
Üstü kızarana kadar.
Üstü kızarana kadar.
Dak-, dakika veremiyorum yani.
Ha.
Takip edecekler.
Yani kı-, kendilerince kızardığına inandıkları kadar mı?
Aynen.
İyi bakalım.
Ben ilk baklava maceramı anlatayım mı bu arada?
Ha.
Şimdi, e, babaanne dedi şöyle yap diye. Ben hamuru yoğurdum. Bir güzel açtım. Çok da güzel oldu. Kesimini de sen yapmışsın her zamanki gibi. Daha sonra o, hani geçe kaldık. Gece bir iki Arife gününden yapıyoruz tatlıyı. Babaannenin çok uykusu geldi. Dedi ki bana, kızım dedi üzeri kızarırsa de-, dedi çıkar. Hani zaten şerbet soğuk. Şerbeti dök bırak. Babaanne gitti yaptı. Ben de ilk defa yapıyorum bilmiyorum. Cahil işte. Bekle bekle üstü kızarmaz. Bekle be-, bekle üstü kızarmaz. Babaanne tuvalete kalktı. Kızım dedi niye çıkarmadın? E dedim kızarmadı babaanne. Hani nar gibi kızaracak, benim annem öyle yapıyor dedim. O zaman olur mu öyle dedi, çıkar dedi, çıkardım. O da şerbeti bu sefer televizyonda bir ho-, hocayı dinlemiş, ona göre yaptı. Yani birebir yaptı. beşe beş gibiydi herhalde. Baklava kupkuru. Şekerlendi mi bir de kıtır kıtır şey, yani şerbet de olmamış. Yani o bayramın baklavası berbattı yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi o günlerden gene bugünlere çok şükür kendimiz yapabilir hale geldik. Şimdi fırına vereceğiz. Üstü nar gibi kızaracak.
İyi bakalım, hadi bakalım.
Şimdi fırınımıza
Önceden şey yapıyoruz mu peki? Fırını ısıtıyoruz mu koymadan?
dedim ya, önceden ısıttığımız fırına yüz seksen derecede koydum.
He. Kaç dakika ısınacak önceden?
Ya fa-, ben hemen tereyağı erirken açtım işte.
He.
Fazla değil. Zaten o şey yapar. O fırında pişecek.
Tamam.
E, nar gibi kızaracak. Ve şey, e, dediğim gibi biz bunu, e, işlerim olduğu için önümüzdeki hafta yoğun geçecek benim için, sıkışmamak adına erken yaptım baklavayı. Şerbetini falan hazırlamadım. Şerbetini Allah kısmet ederse Arife gününden, e, dökeceğim. Baklava soğuk olmuş olacak. Şerbetini de sıcak dökeceğim bu yüzden.
E, o gün annem gelmiş olacak zaten. İlk açılışı Arife günü yaparız kısmet olursa.
Ee, şerbete ne koyacaklar? Ne kadar yapacaklar şerbetini?
beş su bardağı su, dört su bardağı şeker ve birkaç damla limon damlası.
Ee,
Kaynadıktan sonra bir on dakika kaynatsınlar, bıraksınlar.
yani çözüldükten, çözüldükten sonra mı kaynayacak o kadar?
Zaten şerbet sıcak. Ya karıştırıyorsun zaten şerbeti, o eriyor şeker.
Tamam. Şerbet olduktan sonra sıcak mı koyacaklar yoksa soğuk mu koyacaklar?
Baklava soğuk olduğu için şerbet sıcak olacak.
He, sıcak sıcak dökecek.
Evet.
Baklava soğuk olduğundan.
Evet ama şerbeti soğuk olacaktı.
Baklava sıcak olsaydı? He, tamam.
Saklayacak olanlar varsa üstünü streçleyip ya da alüminyum folyo ile kapatıp serin bir yerde muhafaza edebilirler. Çok güzel kızarıyor aşkım, gördün mü?
Evet, nar gibi oldu. Bayağı kabarmış böyle ha yukarıya doğru, değil mi?
Evet. Biraz daha kızaracak ama şu an şey camdan da kızarmış gibi duruyor da daha var, biraz daha var.
Evet. İyi, hadi bakalım. İyice kızarsın. Kızardıktan sonra bir bakalım nasıl oluyor.
Çok hoşuma gitti.
Benim de güzel oldu ya, güzel.
Kesim de güzel olmuş.
Aynen. Ya kim kesti bir defa ya? Burada number one, bir numara, bir numaralı kesici var. <laughs> İyice kızarsın, bir bakalım nasıl oluyor. Aşkım bu bayağı kızarmış olmuş bu bence. Bunu çıkartalım. Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere jilet gibi oldu. Çıtır çıtır ses videoya geliyor mu bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Bu çıtırtının mükemmelliyetin sesi. Evet aşkım. Nasıl? Beğendin mi?
Bence çok güzel görünüyor.
Güzel mi?
Güzel.
Artık soğuyacak.
Yani şuradan katlara baksana, ince ince gözüküyor yani.
Aynen aynen aynen. Çok güzel. Şimdi sen bunu ne yapacaksın? Soğuduktan sonra streç filme koyacaksın.
Serin bir yere kaldıracağım.
Sonra serin bir yere kaldıracaksın. Arife günü de şerbetini yapacaksın.
Evet.
Tamam.
Aynen o şekilde.
Ya bir videonun daha sonuna mı geldik?
Öyle oldu. Neyse buradan su böreği yapacağız. Onu çekeriz. Orada görüşürüz tekrar.
Aynen, su böreği videomuzu da çekeriz. Bayrama hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah onu da unutmazsak sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızı takip ettiğiniz ve videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.